Herkese selamlar. Bugün iki tane konuyla karşınızdayım. Bir tanesi Jesus'un antrenmandan önce attığı bir Instagram mesajı üzerine düşünmeme sebebiyet verdi. Ee, çok zekice bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri de Erden Timur'un transferle ilgili yaptığı açıklamalar. Galatasaray'ın rakibi olan camiaların gerçekten sinirini bozacak cinsten. Erden Timur'un yine e, futbolcu ailelerine gönderdiği mektuptaki ifade üzerine e, söyleyeceğim bir söz de olacak. E, önce Erden Timur'dan başlayalım. Çünkü Jesus'un o zekice hamlesi e, üzerinde gerçekten düşünülmeye değer bir ifade. Hem parayı aldı hem faturayı geçmişe çıkardı diyebiliriz. Erden Timur'la başlayalım. Erden Timur, e, Ertem Şener'e, sevgili dostumuz, kardeşimize çok önemli açıklamalarda bulunmuş. Ben çok önemsiyorum çünkü e, özel iş her zaman iyidir. E, Kulüp yöneticileri televizyonlar yerine gazetecilere demeç verdiğinde ben daha da çok seviniyorum. Gazeteciler kulüp televizyonlarına çalım attığı için. E, Erden Timur demiş ki, yani hem Icardi hem Torreira hem Zaniolo, Sergio Ramos ve Firmino hakkında açıklamalar yapmış. Paris Saint-Germain'den kiralık olarak transfer edilen Mauro Icardi hakkında konuşan Timur, Icardi'nin durumu biraz daha uzar. Hemen sonuçlanmaz. Biz tutmak istiyoruz. Galatasaray'da kalacak gibi ifadelerini kullandı diyor. Yani herhalde ben futbolu severim diyen herkese, sadece Galatasaray'la değil, verilebilecek en büyük müjdelerden bir tanesidir. Çünkü kalite açısından ligdeki dengeleri değiştiren büyük bir santrafor Icardi. Yani Inter'den Paris Saint-Germain'e kırk sekiz milyon euroya transfer olmuş bir futbolcudan bahsediyoruz. Inter'de harikalar yaratmış, Paris Saint-Germain'de faydalı olmuş. Zaten e, Icardi'nin altı milyon yedi yüz elli bin euroluk maaşının sadece yedi yüz elli bin eurosunu ödeyerek onu transfer etmek bence çok büyük bir başarıydı. Yani Icardi'yi herhalde istemeyen yoktur diye düşünüyorum. Ee, bir de Icardi'nin önümüzdeki sene iki bin yirmi dörtte kontratı bitecek Paris Saint-Germain'le. Ben Paris Saint-Germain'in sahibi olsam ya da herhangi biri, belki de siz kırk sekiz milyon euro verip satın aldığınız bir oyuncuyu e, maaşın neredeyse tamamını ödeyerek kiralık göndermezsiniz diye düşünüyorum. Bu sefer işte ise satmaya çalışacaklardır. E, Galatasaray bir bonservis bedeli ödeyerek alırsa bile e, tabii Zaniolo kadar olmamak kaydıyla çok büyük bir transfer başarısına imza atmış. Hele bu seneki gibi transfer ederse çok çok büyük bir transfer başarısına imza atmış olur diye düşünüyorum ama Galatasaray'ın bu sene daha çok zorlanacağı kesin. Bu zorluğun üstünden gelmesini sağlayacak insan da her golden sonra tribünlere kulağını açan Icardi olacaktır. Ben Galatasaray'a gitmek istiyorum diye ısrar ederse Galatasaray'ın önü açılır ama bu gerçekten Galatasaraylıları çok sevindirecek bir haber ama çok zamana ihtiyaç var demiş. Zaniolo'ya birçok teklif var ifadesinde bulunmuş. Bu son derece güzel jeneriklik golleri atan Zaniolo'yu Galatasaraylılar da takımda görmek ister ama aldığı her topla rakibinin üstüne dönen, repertuarında sanki sadece bir tek hareket varmış gibi gözüken Zaniolo çok yüksek maliyetli alındı. Bonuslarıyla biraz daha yükseldi o fiyat. Galatasaray satarsa Galatasaray için hayırlı bir iş olmuş diye düşünüyorum. Ama Icardi alınırsa zaten transferin yüzde sekseni halledilmiş sayılır. Atanın iyi olacak, stoperlerin iyi olacak, ön libero'nun iyi olacak, santraforun iyi olacak. iki kere iki dört. Ama atanınla tutanın muazzam olacak. Muslera çok iyi kaleci, Icardi büyük santrafor. Tutulursa büyük iş olur. Zaniolo giderse yıkım olmaz. Hele bir de Galatasaray para kazanabiliyorsa şahane olur. Ee, Zaniolo'ya çok teklif var. Ee, Torreira'yı da soranlar var. Ama Torreira'nın durumu Okan Hoca'ya bağlı diyor. Benim bu cümleden anladığım Zaniolo'yu bırakacağız. Torreira da hoca izin verirse gider. Hoca da izin vermez. Yani tek başına Galatasaray'ın dalga kıranı, stoperlerin sırtından yük alanı, kanat oyuncularına pas atan oyuncusunu e, Okan Buruk verin gitsin demez. E, ben küçücük bir adam geldi ya bu çok abartıyorlar, çok övüyorlar. Bilmediğim için uluslararası futbol dünyasının çok da iyi. E, abarttıkları kadar varmış. Bence Galatasaray'da bu sezonun en önemli transferlerden bir tanesi Torreira. Yani anlayacağınız üzere Zaniolo gidiyor. Büyük ihtimalle Torreira Okan Hoca izin <laughs> vermeyeceği için bence kalıyor. Ee, Sergio Ramos'la Roberto Firmino hakkında da gündemimizde değil, ikisiyle de ilgilenmiyoruz demiş. Ee, sonra yani bu Galatasaraylı taraftarların büyük sevgiyle baktığı e, Erden Timur'un futbolcu ailelerine, futbolcuları ile ilgili yazdığı mektuptan yeni haberdar oldum. Sonra internete baktığım zaman sevgili Yakup'un e, ayın üçünde üç Mayıs'ta sadece Zaniolo'ya değil, tüm futbolcuların anne babalarına yazıyor. Alın işte Kerem Aktürkoğlu ve ailesine yazdığı mektubun örneği deyince o mektubu okudum ve finalde çok hoşuma gitti. Çocukların bu noktaya gelmesinde ailenin karakter eğitimine, davranışlarına verdiği katkıyı övüyor, annelere babalara teşekkür ediyor ama finali de çok güzel yapıyor. Böyle bir evlat yetiştirdiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ederiz. Oğlunuza ne kadar gururlansanız az, ne kadar mutlu olsanız az. Bizler sizlerin neler hissettiğini biliyoruz. Bilmenizi isteriz ki onlar bu çatı altında bize emanet. Sizin evlatlarınız bizim evlatlarımız. Sevgi ve saygılarımızla. Çok şık gerçekten. Yani çok da alışık olmadığımız şeyler. Her anne baba çocuğunun güvende olduğunu, sevildiğini, değer verildiğini bilmek ister. Ama e, Kerem'in seviyesinde, Kerem'in kalitesinde yüksek kariyerli milli takımları görmüş, e, ekonomik anlamda geleceğini bir anlamda kurtarmış gençlerden ziyade sizin evlatlarınız bizim evlatlarımız lafının akademilerde oynayan, hani geçen sene Türkiye'ye şampiyon olan U on yedi, U on dokuz takımlarının annesinin babasına bu mektubu göndermek lazım. Üstelik mektupla da bitmez iş. Onların en iyi koşullarda yetişmesini sağlamak için çaba sarf etmek lazım ve bu sözlü olmaz, davranışlı olur. En iyi antrenörlerle çalışmasını sağlamak lazım. En güçlü, en iyi rakiplerle oynamasını, gelişmesini sağlamak lazım. Çocukları gelişirseniz, geliştirirseniz kulüp gelişir. Yurt dışından çuvalla para ödeyerek aldığınız bir futbolcunun maliyetine bu çocuklar size on sene hiç futbolcu arattırmazlar ve bu e, yabancı kontenjanı tartışmalarından da uzak kalmanızı sağlarlar. Belki onu da yapmıştır. Dilerim yapsın ama ben e, bundan yaklaşık bir sene evvel verdiği sözü Erden Timur'un şu ana kadar tutamadığını görüyorum. Onun için de üzgünüm. Dilerim sizin evlatlarınız bizim evlatlarımız duygusu Galatasaray çatısı altındaki her futbolcu için, özellikle küçükler için daha geçerlidir. Şimdi gelelim aslına bakarsanız dramatik bir noktaya. Ee, kulüplerin şampiyonluğunu İslam, büyüklüğünü <laughs> İslam abinin dediği gibi tam da Galatasaray UEFA Kupası'nı aldıktan sonra söylemişti. E, belirleyen şeyler kupalar değildir falan diye. Tabii değildir ama Jesus çakal, Jesus Ee, çok zeki bir adam kesin. Dünyanın parasını kazanarak, çok büyük para kazanarak Fenerbahçe'ye geldi. Hepimizi etkiledi performansıyla. Başlangıçta girenler, çıkanlar, oynayanlar, oynamayanlar, herkes mutlu. Takım çok yüksek tempoyla oynuyor, önde baskı yapıyor falan filan ama sonra da Dünya Kupası'ndan sonra o Fenerbahçe'den eser falan kalmadı. Ve Jesus dört aydır gitti gidiyor, Brezilya istiyor, o istiyor, bu istiyor haberlerini çıkartıyor. Bu Portekizli güzel insan bugün çıktığı antrenmanda bir Instagram paylaşımı yapmış. Çok çalışmaya devam ediyoruz. sekiz yıllık kupa orucunu bozmaya kararlılığı içindeyiz demiş. Google Translate. <laughs> Kupa orucu, oruç bir defa bilinçli yapılan bir şeydir. Ruhu terbiye etmek için de, yani sekiz yıldır kupa kazanmama başarısızlığını bitirmek istiyoruz. Daha doğru bir ifade olabilirdi. Bu ne demek biliyorsunuz değil mi? Benden önce de sekiz yıldır siz kupa falan kazanamıyordunuz. Çok da üstüme gelmeyin. Ben öyle okudum. Sonra bir bakayım dedim. Ne derece doğru, o sekiz senede ne olmuş? Ya Fenerbahçe en son Türkiye şampiyonluğunu iki bin on üç on dörtte Nisan ayında ilan etti Ersun Yanal'la. Ondan sonra hiç şampiyon olmamış. Türkiye Kupası'nı ne zaman almış diye baktım. Onu da ondan bir sezon önce almış. iki bin on iki on üç sezonunda. Bakın Süper Lig'de ne olmuş? Son sekiz, Fenerbahçe sekiz sezonda şampiyon olamazken Galatasaray üç, Beşiktaş üç, Başakşehir ve Trabzonspor birer kez şampiyon olmuş. Galatasaray Fenerbahçe'nin lig şampiyonluğunu kazanamadığı sürede dördüncü şampiyonluğuna gidiyor. Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı iki bin on üç on iki on üçte aldıktan sonra tam e, dokuz kez Türkiye Kupası oynanmış. dokuz senede Türkiye Kupası'nı Galatasaray dört, Beşiktaş, Trabzonspor, Konyaspor, Akhisarspor ve Sivasspor, ki Akhisarspor artık amatöre dönüyor. Birer kez kazanmışlar. Yani gerçekten Fenerbahçeliler kupayı çok özlemişler. <laughs> Ama e, Jesus e, bu bilginin altını çizerken oruçmuş. E, orucu devam ettirmeyecek bir performans sergilemek zorundaydı. Bakalım, yani Türkiye Kupası'nı ama lig şampiyonluğunu kazanmaları çok zor gözüküyor. Dört maçta beş puanı kapatacaksın. Üstelik dördüncü maçta e, şampiyonluktaki en güçlü rakibinin sahasında olacak. Büyük bir futbol mucizesi anlamına gelir Türkiye'de. E, ama Türkiye Kupası'nı kazanmaları İmkan dahilinde, çünkü e, ezeli rakipler tamamı e, kupanın dışında kalmış durumda ve ilk maçtan da Sivas'tan iyi bir sonuçla ayrıldılar. O kupa orucunu Türkiye Kupası'yla bozma ihtimalleri var. Ama ne diyor? sekiz senedir kupa alamıyor bu kulüp diyor. Öz Türkçesi bu. Çok çalışma kısmına değil de oraya takıldık. Önümüzdeki iki hedef var, çok çalışıyoruz deseydi bunu böyle okumazdık. Ee, işte kupa orucunu Türkiye Kupası'yla bozmak istiyorlar. Ee, ve gider der ki sezonu mesela Fenerbahçe Türkiye Kupası'yla bitirirse ben Fenerbahçe'nin son sekiz senedeki en başarılı teknik direktörüyüm. Haklı mı olur? Olabilir. Ama hiçbir teknik direktöre bu kadar büyük bütçe ve transfer yetkisi verilmemişti. Jesus doğru yalan bilmiyorum. Transferde yetkiyi ben istiyorum. O şartlarda olabilir demiş. Eğer e, bir teknik direktör transferde yetki bende olsun diyorsa kulüp yetkilileri hangi kulüpte olursa olsun o hocayı kapının önüne koysun. Hoca pozisyon söyler, kulüpler, scoutlar oyuncu bulur. Hocam aradığınız niteliklere bu uygun mu, bu uygun mu, en uygunu hangisi, hangisini alalım der, konu kapanır. Böyle tanıdıklarınızı alırsanız Bruno gibi kulübe altı yedi milyon euro zararı çakarsınız, keyfinize bakarsınız. Ben ne yapayım, benim elimden gelen de budur dersiniz. Çok başarılı olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve e, Word dosyasıyla <laughs> vedalaştım sizinle.